Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere Minecraft'ı nasıl ücretsiz şekilde indirebileceğinizi göstereceğim. Yani normal Minecraft kendi sitesine indirirseniz premium hesap ister mutlaka. Ben şimdi size nasıl premium hesap son sürümü indirebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak aşağıda vereceğim linkten işte aşağıda vereceğim linke tıklıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Buradan da işte Minecraft Launcher yazıyor zaten. Şu reklamı kapa, geç. Kapat. Lan kapat, ana kapamıyordu. Tamam. İşte Minecraft Launcher yazıyor. Buradan download seçeneğine tıklayıp Minecraft'ınızı indirebiliyorsunuz. Ve Minecraft'ımız indi. Ama bunu nasıl açacağımızı falan soruyorsanız buna bir de Java gerekli. Java yazalım şuraya bir. Java 64 bit var, bir de 32 bit var. Sizin hangisi ise ondan onu indirebilirsiniz. Benimki 32 bit. Şuradan da göstereyim bir dakika. Yok lan, böyle değil de. Şuraya özellikler deyip bakabilirsiniz şuradan. Benimkine nereden? İşte Windows XP. Nereden nereden lan o? Bir dakika arkadaşlar, göremedim. Bilgisayar adı, donanım falan filan, cart curt yok ki. Ama sizde mutlaka gözükür. Benim şu an 32 bit olduğu için şurada Java, hatta bak burada kendisinin linki var. Girer girer girmez ikisinin de uygun bir link bu. Buradan Java'ya da tıklayıp indirebilirsiniz. Ona da bir ücretsiz indirim başlatıyorsunuz. İşte bu Minecraft'ımız. Bunu şöyle ekranı açacağız da bir dakika. Aa, ekran da ne güzel. Şu Java zaten hemen iner. Ne dedi o? Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim bilgisayarım biraz yavaş. İşte bunu ekrana atıyorsunuz. Ondan sonra Java'ya yükleyip oyunu açıyorsunuz. Bu kadar yani. Minecraft yüklemesi çok aşırı derecede kolay. Daha gıcık oldum, şu inmedi lan. Ben zaten Java var, niye indirmeye çalışıyorum ki? Şunu iptal et. Şöyle şundan çık. Arkadaşlar benim bilgisayarım fazlasıyla kasıyor şu an. Nedenini de bilmiyorum ama çok kasıyor, benim de sinirimi bozdu. Night attı bizimki. Evet, tamam. İşte Minecraft'ımız burada. Bunu çalıştır diyorsunuz. Sonra böyle şey gelecek. Sizde böyle olmayacak ama ilk başta yüzde işaretleriyle bilmem ne dolacak böyle. Lan benim kuşlarım da beni rahatsız edip duruyor. Ha, gördüğünüz gibi doluyor.
Bundan sonra bir tane daha dolacak. Evet. Doldu ve artık oyunuza girebilirsiniz ama bunun için hepsi için Java gerekli tabii ki de. Java'nız bilgisayarınızda varsa indirmenize gerek yok. Açılır kendisi. İşte yani bu kadardı Minecraft indirmesi. Bunu da silebiliriz. Zaten benim Minecraft'ım var. Sil lan şunu. Gördüğünüz gibi şuraya isminizi yazıyorsunuz. Ve işte oyunda. Yani bu kadardı indirmesi. Arkadaşlar bu yani nasıl bilgi serilerine böyle özenle bir like falan gelirse, yani böyle bir 10 like falan gelirse nasıl desem nasıl mod yüklenebileceğini falan gösteririm size. Benim şu an bir modum var. 84 tane mod var içinde. Mesela örnek olarak onu indirmeyi gösteririm size, bütün her şeyini silip. Çok kolay yükleniyor. En fazla 10 dakika sürüyor zaten yüklenmesi falan. Ben size öğrettikten sonra zaten bütün modları teker teker indirebilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de kanala abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.